Günaydınlar arkadaşlar. Annem böyle patke doğraya. Ne yapacaksın ha?
Bir de patik yemedim ben.
Bir patik yemedin mi?
Ya.
Kahvaltı hazırlayayım kız.
Kahvaltı hazırlıyorum.
Ha, annem kahvaltı hazırlıyor arkadaşlar. Ana.
Oo, ben reçel, peynir, zeytin, domates.
Niçin kahvaltı şey kızartmadıysan anlamadım ben senin işi.
Patik bu canım çekti bu.
<laughs> Yağı bol ana, yağı bol.
Yağı bol mu yağı yansın.
Bak. Gördün mü? Yağı bol anacığım.
Çayı demleyelim de.
Çay demleyecek anam şimdi. Sana patikeli doğraya.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Evet anacığım, günaydınlar dedi Şabak Hanım.
Daha yeni girdim eve vallahi belim ağrıyor benim.
Günaydınlar diyerek güne başlıyoruz.
Yağmur yağacakmış.
Hava güneşli dışarısı.
Yani.
Baksana dışarısı ne güzel.
Son güneş olabiliyor.
Son güneş olabilir mi?
Allah bilir.
Dışarıda hava güzel. Anam gene halıları kuruyor. Ana yağmur yağdı mı havaları kurutacak mı? Yağmur yağmadan.
Kurudu Allah.
Kurudu ama hani ya çok kızgın ana. Altı kısa ona. Caz da cızara şimdi. Heh.
Hoca cenaze var.
Allah Allah.
Ahmet işi döndü yüzü kim kuzu?
Döndü yüzlü mü? Şu uçta Hayri Bey olduğu yerlerde.
Hmm.
Allah Allah. Ben Hayri'ye bir horoz tutacaktım ya.
Ondan mı kesecekler?
Onlar keserler ya. Evet arkadaşlar. Anam şimdi patatesleri şey yaptı.
Bir de tavuk yapacak.
Ali buam oturuyor da. Buğa ne yapıyor?
Yoruldum oturuyorum.
Buam güneşleniyor la. Güneş mi orada buğa ne yapıyor?
Gölgeleniyorum. Güneş var.
Gölgeleniyor mu?
Ha.
Ana hava ne güzel baksana böyle.
Hava güzel.
Çok güzel. Başında bütün talaş malaş var. Ne yaptı bu? Ağaç mı kesti?
Odun yaptım bir araba.
Ha odun yapmış. Ormana mı gitti bu?
Ha.
Allah Allah. İnşallah bak burada. Şaşan kaldırır olmalı. Artık ayaza geldi baba, kış geldi kalan.
Ya her şey zamanı geçti bilen zamanı.
Değil mi? Tren durdu mu zaman şurada?
Yok.
Olmuş tren durdu gibi geldi ba.
Ondan görmedim.
Mantarı ağacı dibinde mantar çıkmış. İncir mantarı. İncir mantarı, incir mantarı. Siz gördünüz mü? İncir mantarı arkadaşlar. Değişik bir şey. İşte tepesine çıkmış. Gerçi bu mantarlar yenmezler de. Yani incir mantarı yer mi bilmiyorum da. Kurt varsa yine. Bu değişik bir mantar. Ve şöyle. Güneşli bir hava. Değişik bir hava var bugün. Sabah kahvaltısı hazırlanıyor. Öyle.
Babam çorap yıkıyor herhalde. Ne yıkıyor bu?
Çorap yıkıyorum oğlum.
Aa, babam çorap yıkıyor.
Çorap yıkıyorum.
La makine yok mu?
Makine yok. Benim makine.
Makine sen misin?
Tabii.
E çiti miti yok mu yani da?
Yok.
E niçin çıkan mı o çoraplar öyle?
He?
Çoraplar çıkan mı öyle?
Çıkar o temiz de Allah Allah şey var. Saman şeyleri.
Saman şeyleri mi?
Ha.
Babam çamaşır yıkaya. <laughs> Babam çamaşır yıkaya, çamaşır.
Bu çorapları seni oradan çaldım ben.
Ha, çamaşır yıkaya babam çamaşır. Çamaşır yıkıyor.
Şey temiz lan ya. Şurada gurulanlar güneş mı?
Ne zaman kucaklandı bu ha?
Gurulanlar çok mu guru?
Allah Allah. Hindiler ıslanmışlar ya. Nereye gittiler bunlar?
Oğlum dolaşıyor dolaşıyor attım bir tanesini içeriye.
Birbirini dövüş ediyorlar, dövüş gene.
Ben bilmiyorum 10 kilo var bir tanesi.
<laughs> 10 kilo var mı?
Ha.
<laughs> Çok ağırlar maşallah, çok ağırlar.
Kırıcı bile Allah.
Dövüş ediyorlar arkadaşlar, bir tanesi komes attık. Kavga ediyorlar, dövüş ediyorlar birbirlerine. Anlamadık biz bir şey. Kavga ediyorlar, çok kavga ediyorlar. Zaten birbirini dövüş ediyorlar. Şimdi tam attık bir tanesini. Dövüleni tam attık. Bunun ikisi birbirini dövüyor, diğerlerini dövüyorlar.
Dövüş ediyorlar.
Çok dövüş ediyorlar değil mi be? Vallahi.
Samanı koyduk yerine ya.
Horoz. Horoz bir ıslanmış yani bunu. Islanmış mı?
İki tane, üç tane şey yapmış oraya koydum iki tane.
Komple ıslanmış mı? Saman mı ıslanmış?
Aa, nütübet yapmış, nütübet altından.
Eyvah eyvah.
Ha kuruyorduk Allah ya bir tane doğuldu. Ahırlar döküyor.
İyi. Hadi bakalım kahvaltıya gidelim, kahvaltıya arkadaşlar. Gelin kahvaltıya. Hadi bakalım. Hurmaya geldim. Hurmaya. Sabah sabah canım hurma çekti. Bostana geldi. <laughs> Gördünüz mü? Güzel gözüküyor değil mi ya? Ama bir dalı çattı gayrı olsam ya Allah muhafaza, zaten gidiyoruz buradan. Telefon da gider, ben de giderim. Siz de düşersiniz. Olmuşlar hurmacıklar ya. Vah vah vah. Şimdi bütün olmuşlar domates gibi. Hiç düşmeden. Al tak şunları. Bak Seyza. Çok güzel olmuş bakın. Tam olmuş domates gibi. Gördünüz mü? Domates gibi olmuş. Şurada da var. Hurmalar şu hemen olmuş. Ağacı tepesinde. Sabah hurması. Bunun içine bal atacağız siz. Bal, ceviz. Karıştırıp karıştırıp yiyeceksiniz. Aslı tatlı yemekten sonra. Şurada var. Bu gölge düşüyor da bu hurma fazla olmuyor benim ya. Aslında dut da fazla değil ama olmuyor hurmam. Evine hurma dikeceğim gene. Hurma vidanı benden başka lan yok. Ben alacağım, ben dikeceğim.
Allah Allah. Bilmiyorum ben. Bizim bu ailede hurma yiyen yok herhalde. Bir tek ben yiyorum. Ben de hurma da yemiyorum aslında. Ben dikiyorum sadece. Hadi bakalım. Bak gargalar kuşlar yala. Yemişler be ya garipler. Şöyle alabilsem hurma. Evet arkadaşlar aldım hurmayı. Eyvah hurmayı bir düştü. Bakınız. Hurmayı aldım. Domates gibi yumuşacık. Yani bir tanesi yere düştü ya. Vallahi ama bakın şu hurma yumuşacık şöyle. Lokum lokum bak şöyle göstereyim size. Gördünüz mü? Batıya batıya. Bal gibi. Talla berketi. Her yer yaprak döküldü. Ağaçta meyve kalmadı. Bu garip son meyveli artık. Ne güzel şimdi eve atayım ben bu hurmayı. Çok güzel bir tanesini yiyelim. Ay canım benim. Hadi geriye bakay. Kahvaltıya ben Bostan'dan geldim. Hurmaları şey yaptım. Buva ne yapıyor be?
He. Ne yapayım?
Çorapları yıkadın mı?
Yıkadım.
Ay çorapları yıkamış böyle buvam. Çamaşır yıkadı buvam benim. Değil mi Ali? Yıkadı yıkadı. Vallahi bizim günlük işler böyle işte. Değil mi ana?
Ne güzel bak.
Ha, anam bekmez yıkamış.
Beni peynir
Patates. Zeytin götürüyor mu? Zeytin, peynir. Domates ya doğrusaydınız ya Ali.
Tamam.
Vadur. Buza diye buza baksaydınız ya. Ay buva.
He.
Tane var bakay.
İyi.
Ya.
Evet.
Yaşı kaç?
Yaş 20.
Düşmedi çıkmadı bu bora.
Ya oğlum mu? Her olur mu benim moralim iyi.
Aa, ay.
Tabii. Tabii.
Az değil bu ha.
Evet.
Bartın'da havalar neyle?
Aynı böyle.
Aynı böyle mi?
Aynı böyle.
Irmaktan su geliyor, boğulsu borlada.
Gelme gelme.
Aa yakın bir de. Gece su basar içine düşersin su içine.
Gelme. Düşmem ben.
Aa. <laughs> Müdürü ne yapıyor? Şefler ne yapıyorlar?
He, orada lan.
Şey ne yapıyor? Bir şey vardı ya ne? Ne o? Refai abi ne yapıyor?
Onu görmüyor yokum ben.
Gelmiyor mu?
Ha, o gelmiyor.
Ha, epey mi gelmiyor mu?
Bazen telefondan doğru konuşuyoruz.
Oradan çıktı mı o?
Tabii o zaman çıktı o şeydeydi. Gümüştaş'ta.
Ha, bizi izler selam gönderdim ona.
Ha, ha selam, Refah abiye selam.
Ne yapsın? İzleyemiyor ki bilmiyorum ki.
Bilmiyor ki ben bakabiliyorum.
Ha, bakar selam gönderelim.
Bilmiyorum.
Abi iyi bir abi de. Biz kahvaltı, Ali Bey kahvaltı yapıyor. Çoraplarını ye kedi.
Ha, şekeri götür şekeri.
Şeker mi içecek? Bu bekmez bakan çevre gitmiş. Hoş tatlı ya.
Şeker olma olma olma.
He?
Şeker olma olma.
İyi anam patatesleri kıpkırmızı yapmış bu ha.
Ben bilmiyorum için böyle yapıyor. Aslında iyi değil ki az şey olacak.
Değil mi?
Tabii.
Ay orada ekmek ısıtı ya. Isıtayım halim kestim ekmekleri.
Evet.
Babası kesme.
Ekmekleri kesiyorlar.
Şimdi hadi.
Gördün mü bak.
Al tut.
Ha.
Elimden yapar.
Eli yanıyor mu? Soba yanmıyor mu bizim kız?
Yok.
Aralık geldi soba yanmıyor. Baksana ta sabahları hava iyi herhalde.
Yumurtayı çıktım ben.
Havayı zaten şartlıydı.
He?
Zaman şartlıydı.
Değil mi?
Yakayım ben de yakmadı hani.
Ay bizim yukarı bezen bitmişler kız.
Hangi?
Hepsi bitmiş bezenleri.
Ölüme süresi.
Alma da hesabı bak anam.
Ne bu?
Krem.
Adına çıkmış süresi koku. Teyze götürmüş.
Ha. Ha, cicem unutmuş mu?
Ha.
Ha, cici annem. Ah anacığım. Gördün mü bak.
Gel abi gel. Bıçak mı tane? Bıçak mı?
Bak bu sürüyor.
Sen sana da bakayım.
Cici anne, cici anneme selam söyle buğa. İzler şimdi seni.
Selam.
<laughs> Yapalım, işlere devam edelim. Bakalım daha neler olacak.
Bunu değil oğlum.
He?
Yorulmak zaman alem. Bir gün şu kaşala elince. Şu Allah budansın.
Oo. Alem sen ne var ne yok?
Allah ya.
Şu an
Ay.
plan yapıyoruz.
Plan yapıyormuşlar. Anam işler söyle ya. <laughs>
Şu an plan yapıyoruz. Kahvaltımızı yapalım.
Değil mi?
Su aldığına bu da.
Şunu da mı?
Ne o?
<clears throat> Direğin yanındaki söğüdü be.
Bugün işler böyle devam ediyor.
Ay soğuk ne ya?
Hadi bakalım biz kahvaltımızı yapalım. Yemeklerimizi yiyelim. İşlere devam edelim. He?
Görüyorum aldım suyu aldım.
Hüseyin amca. Abi sen ne diye bu, ne diye sen kim kaldı sofrayı?
Koca gelin kaldı sonra dedim Allah.
Koca gelin değil mi?
Aa,
Koca gelin sofrayı kaldır ya.
şimdi bizim bir arkadaş vardı burada. Hakkı'da bir arkadaş, o da öyle.
Ha. Evet. Evet.
Giderdik oraya misafirliğe de.
Ha.
Lan koca gelin kalk bakalım çay yap derdim ona ben.
Bak koca gelin burada.
Hepsi var, hepsi ekmek var.
Aa bu kalkar.
Buba. Koca gelin misin sen be?
Evet, aynen, aynen.
Aa.
Yaşı kaçmış sor bakayım.
Yaşı kaç bakayım baba?
20, 20.
20 de Hüseyin amca.
Benim 21.
Sen de düştüğü zaman yaşı.
Gün adam
21.
He?
23 oldu.
Benim 23.
Uşaklar 30 yaşında.
Ya.
Ha.
Şey Mesut ne kaç yaşında?
Mesut 20, 20, 20, 21,
22. 21.
21 bu.
22 ve 20 be.
20 o, 21 o,
20, 22 sensin.
O zaman şeyden ufak bu.
22 bu.
He?
Mesut da.
Mesut'tan.
Ha Mesut bunun abi.
Taşak bu ya.
Ben sana diyorum.
Aa uşak uşak.
Selam
<laughs>
<laughs>
anne.
Aa, bak Gülhan ablam bile yaş düştü o zaman. Bu o zaman 23 yaşında ne oluyor Gülhan abla?
Vallahi ne oluyor buna genceliyorlar.
Biz
Genceliyor mu o?
Şey mi olacak?
Çaycuma'ya gittik böyle pazara. Gezdik, kızımı gördüm orada Gülşen'i.
Gülşen ha.
Ha.
Aa size selamı var.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Alışveriş yaptık.
Sağ ol.
Pazarcı köylü kadınlar pazarında.
Sizi sordu o değil mi? Bunları sordu.
Ha?
Sordu seni.
Sonra?
Gel öğlen gel dedi bu da.
Gülşen abla. Ha Gülşen abla hatta selam gönderiyor. Hüseyin amcamız bu işte.
Aha.
Selam gönderiyor. Bugün kahvaltıya denk geldik.
Aha gidip şu
Hüseyin agacığım sen az önce bir şey diyordun. Ne dedin az önce sen?
Ha?
Az önce ne dedin sen?
Koca gelin.
Ha yok yok televizyon diyordu o.
Ha televizyonu ben tükürüyorum siliyor.
<laughs> Niçin?
Niçin tükürüyor diye bak kızıyorum ya onun için.
Ha. Ha Gülün abla
Ha.
Dur sen mi
sağ kalıyor.
Hata olur çok be.
Gülün abla ne diyorsun bugün?
Vallahi uğraşıyoruz işte be.
Ne dedin sen bir şey mi dedin?
Herkesi derdinde şey yaşıyor değil mi?
Yavaş
Tükürsün geçmiyor.
<laughs>
Yok ya ben o kadar tükürük değil canım şimdi.
E?
Şimdi bu.
Değil mi değil mi? Aynen öyle.
Aa, bu da değişti de ya.
Aynen öyle.
Ha.
Değil mi? <laughs> Değil mi?
Bir maske kaç lira?
Aynen öyle.
Bak tutacak bardak.
Ha, vallahi böyle Hakan ya.
Aynen öyle. Ya ne yapalım be?
Yavaş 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 iyi
Birini düzeltiyor, biri gidiyor.
Gittik geldik
iyi.
He.
Eh.
işte.
Birini düzeltiyor, biri düşüyor.
Ha.
Değil mi?
Abi dedi, geçerken dedi Bülent teyzeyle uğrayalım dedi.
Aynen iyi etmiş.
İyi dedim ben de.
İyi etmiş, iyi etmiş. Vallahi billahi. Ne güzel bak sabah sabah sizi görmek.
Ha.
Allah. Ama az kaldı.
Allah razı olsun.
Sobayı yakmadım. Bu ne bu?
Daha bir şey kalmadı da
Akşamüstü yakıyor.
He?
biz zorlanacağız ya.
Yerde oluyor mu ya?
Ya sen beni izlersin be.
İzle zaten ya, burada da izliyoruz.
İki ay, iki ay.
2 ay dur ama ne yapıyorsun sen?
He?
O zaman git de gel hemen.
Ha.
Ha hemen git gel.
Heh, hemen git gel yine.
Şimdi doktor muayenesi var.
Ha.
Bilgisini alabilirsek şeyini.
Pili kontrol edeceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Ama bir sorun çıkmasın da.
Öne aldırırız inşallah. Çıkmaz.
Yok yok, sorun çıkmaz.
Ve Emine de bir kızım var orada.
Ha, o sana yardım edecek.
Kardiyoloji çalışıyor, Allah razı olsun. O randevu var ya.
İyi iyi. İyi amca ne güzel.
Öne aldı inşallah. Ondan sonra
İyi bak. Ne güzel bak. Koca gelin sohbeti topladım amca.
topladım maşallah bak.
Topladım bak ya ne güzel oldu.
Bak gördün mü?
Masayı da kaldırıyor gördün mü?
Kaldırıyor bak. Aa.
Kızma değil gelinde.
İyi iyi.
<laughs> Tövbe tövbe.
Ha.
Ne diyorsun bu?
Tamam.
Ne diyorsun sen? Koca gelin de la.
E tabi diyecekler tabii.
Koca gelin ha. Koca gelin bu arkadaşlar.
Değil. Ha.
Kim diye merak edersiniz. Koca gelin oldu bu am.
Ne dersiniz diye yalan.
He?
Ne dersiniz değil.
Ha, koca gelin de.
Zaten böyle bir konuşmayın nereye bakacak işte.
Değil mi?
Yani ya öyle demeyecek böyle demeyecek Sinan amcacığım ya.
Aynen öyle.
Vallahi başka.
Değil mi?
Yani yapacak bir şeyimiz yok.
Aynen öyle.
Böyle hava da iyi ama soğuk.
İyi çok güzel.
Soğuk.
Normal.
Bu hava çok soğuk.
Soğuk ama gene de iyi.
Gene iyi bile bak. İyiyiz.
Şimdi kar olması lazım burada dizde.
Evet.
Değil mi? Aynen öyle.
O ikinciye giriyoruz Sinan amca ya.
Geçen senemiz o bir karda çektiği bir yerinde ne kar.
Ha, geçen sene çok kar yağdı.
Ona ne baktık biz?
Ha, çok vardı. Çok yağdı Hüseyin amca.
Ya aşağı yukarı yarım metreye yakın yazdıydım o.
Gene
İki sefer kar yağdı. İki sefer geçen sene.
şaklarıma selam söylersek söyleyelim.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Ha, herkese selam.
Gelinlere, herkese. Ondan sonra Gülfer'e, Satı'ya.
Aleyküm selam seni izle la. Değil mi? Hep onun.
Gülfer'le konuşmuş akşam. Ben yattıydım o
Gülfer ablanın soyadı ne?
Yok, maça bakıyor.
Çınar.
Çınar mı? Ha, yorum yazam.
Ben de maça bakıyordum dün akşam.
Yorum yazan mı kuzu o?
Bu konuşmuş, kurtma yüzü ben bana çağırmamış.
<laughs> Ne? Az değil mi Hüseyin amca?
Sen kimle konuştun dedim. Gülfer'le. Bak kızım konuşurken dedim bana çağırmadın.
O herhalde.
Değil mi?
Maça bakıyor dedim ben.
Sen de maça bakıyordun dedi babam.
Ya seni rahatsız etmemiş işte yani.
He, maça bakıyor.
Arkada ışık vuruyor ya, ışık vurduğu zaman ekran kararıyor. Şu arkada adam cam var ya. O camın ışığı böyle telefonu karartıyor.
Aa, ha, şimdi nasıl?
He.
Ha şimdi burası iyi gelen.
Ha.
Ekran karartıyor.
Hı hı.
Karartı.
Lamba ya, şey güneş var ya.
Bazen bakıyoruz televizyonda da aynı öyle oluyor işte.
Ha kararı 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 ya.
Kararıyor.
Telefonun ışığın arka tarafının ışığı ayarlatıp ayarlatmaya.
Onun için kararıyor.
Lamba da yakıyorum gene parlatıyor.
Ha.
Anlamadım gitti.
Parlatıyor ya.
Sabah şey öğlen güneşi o yandan şey yapıyor. Mesela şurası iyi bak.
Bizim de iki tanesi kapalı.
Şurası iyi. Burası iyi. Orada şey çıkıyor.
Şimdi görüntülü yenge Almanya'da konuşurken Gülfer'le konuşuyoruz.
Ha.
Bazen çocuklarla konuşuyoruz.
Ha.
Ben bakıyorum bize karanlık yüzümüz.
Ha. Ha ha.
Şöyle ışığı biraz düzeltiyorum.
Ha.
O zaman böyle ayna gibi açılıyor.
Ha, aynen bakıyor.
Işığı geliyor, ışığı geliyor.
Ha, ışığı geliyor.
Işığı geliyor amca, ışığı geliyor.
La bizim işimiz doğru değil ki zaten şeyimiz de doğru.
<laughs> Ah Hüseyin amca ne yapalım, ne yapalım Hüseyin amca be.
Böyle uçak yoktu değil mi?
Bugün yok böyle izinim zaten.
Yarın var.
Yarın var.
Yani Almanya'ya gidiyor, senin yere gidiyor.
Ha.
Düsseldorf'a gidiyor.
Cumartesi.
Ha.
Yarın güzeldi. Koron'dan değil mi?
Esan.
Hasan Express
Hani
Ha.
gidiyor. Cumartesi Hasan Express'i.
Yarın san.
Korontalar pahalı dedi ya o zaman.
Yo, hepsi aynı.
Yok
Bizim işte
Aynı.
fiyatta.
5'i çeyrek geçeymiş herhalde.
Ha.
Fiyatta Koronda daha pahalı.
Ha, bilmiyorum artık.
Değil mi ya? 5 çeyrek geçeymiş bizim şey.
Ha ha, sabah. Hey, akşam akşam.
Akşam 6'da değil.
6'da. 6'da değil. 6'da değil amca.
Ben telefon edelim şey Serdar'a o şey telefon şey böyle.
Ha. Bak buam böyle akşam böyle koca gelin oldu. Az değil koca gelin.
Evet, Hüseyin amcam gelmiş, ablam gelmiş.
Aa, hizmet iyi hizmet.
İyi mi?
Ali amca hizmet ediyor vallahi, Allah razı olsun.
Ben yaparım ben, Hüseyin ama ben öyle şey yok.
Ne güzel. Ne güzel bak.
Karıcığına yardım dedi ya.
Öyle. Hepsini
Hediye.
Allah razı olsun.
yaparım ben.
Hediye hediye. Ne yapsın?
Şimdi nasıl?
İyi iyi, şimdi idare ediyoruz işte.
Ha, ama ha.
Bunu çekme neyse. Ali amcayı buldu. Bak en son Ali amcayı buldu.
Ha, ya bulduk Hüseyin
Bulduk vallahi.
Değil mi?
amcamı.
Denk gelmiyor ki.
Denk gelmiyor, denk gelmiyor Hüseyin amca.
De dek gelme.
Biz geçerken uğraya işte Gülen yenge.
Dek gelme. İyi diyor, iyi diyor başa.
Öyle dedik hani bir uğrayalım.
İyi etmişsin, her zaman geliyor Hüseyin amca.
Her zaman, her zaman. Hadi bakalım biz devam edelim. Hüseyin amca izlemeye devam. Bizleri YouTube ailemizle.
Ya.
Devam, yola devam.
İnşallah.
Devam değil mi?
Tabii.
Hadi bakalım.
Ha.
Kahvaltı bugün böyle. Güzel geçti.
Gülfer der vallahi bu boyuna uğraya uğrayacak abi dedi.
Yol üzeri, yol üzeri.
Uğrayacak tabii ya.
Gel, her zaman gel.
Uğramadan darılırız alın.
O da öyle de ya.
Bak gördün mü? He?
Gülfer de öyle de ya.
Gel gel, her zaman, her zaman gel.
Her zaman.
Dört gözden bekliyor şimdi o.
Ha?
Aha.
Hadi gidin inşallah hayırlısı.
Canım sıkılıyor diye.
Ne yapsın? Ne yapsın abla, ne yapsın?
Kapılarımız şöyle işte.
Aynı onun kapı,
Yakınsınız. Aynı bir şeydesiniz.
Ha, yakın yakın evet.
onun bu kapı benim bu.
Bir duvar var aramızda.
He, iyi iyi. Bakalım şu anam bakayım ben.
Benim kocası yarın geliyor.
Öyle mi? Geliyor mu?
İşte yok işte ya.
Ha. Anam ne yapıyor? Ana ne yapıyor gı?
Müşteri kaçacağım.
Anam bulaşıkları yıkıyor. Bak hurmalar çok güzel götürdü bana eve. Ağaçtan aldım ben bu hurmayı arkadaşlar. Bakın şöyle. Yumuşacık gı.
Ben şunu basacağım buraya abla.
Baksana.
Başka şunu.
Yumuşacık.
Şunu bilemedim. Bak bakalım.
Tren geçiyor yolcu tren bak. Bu Gökçebey gidiyor. Yok. Karabük gidiyor şu an tren. Karabük'te izleyenlere selamlar. Hüseyin amcanın yadigarı. Kaç yıllık emelmiş bu. Ya. Hadi bakalım gidelim evimize. Biraz karanlık çıktı ama. <laughs> Bu koca gelin. <laughs> Hadi bakayım. Gidelim. Evden çıktı bile Hüseyin amcam. Gidiyor Hüseyin amca.
Var diye yolu.
Size bırakıyor.
Hüseyin amca değil. Yok sağ ol amca. Biz gideriz.
Yok yok.
Bir ya bak.
Bilmiyorum.
Hüseyin amca.
Onu tam bilmeyin.
Sen okula gideceğim ya.
Kes gitsin.
Aha okula başlıyorum ben.
He öyle dediler ya.
Kes. O yana ne diyor?
Gülen abla okula gideceğim diye bu. Okula gideceğim diye ya.
Dışarıda bitirdim okulu.
Geç kalmış. Bu yaştan sonra mühendislik bitmeyecekmiş.
Ondan sonra da onu bitirdim ortayı, ondan sonra
Memur olacak,
Ha?
lise, ondan sonra üniversite inşallah.
memur değil mi?
Okuyacağım diyor.
İnşallah, inşallah.
İlle
Keseceğim.
İlla okumak istiyor.
o tarihi okuyacağım.
Ah, eni.
Armudu keseceğim tepesini.
Tarihi.
Güzel
<laughs> Ah.
Ondan sonra görsünler bende bak ne var.
olsun diye. Kış versin öyle.
Görelim onlar.
Ne var mı? Ah, helal olsun dayı sen be.
Şöyle oturduğun yerden topla.
<laughs> Kendi çok iyi bak.
Budur. Hep pişiyor. Budur anladın mı?
Oldu şamız.
Görüşürüz.
Yan taraflarını Ha.
Ha büyütmeyin, büyütmeyin.
büyütmüyor.
Ha büyüttü mü?
Yan taraflarını onların bir şeyleri var.
Evet, hayır işte.
Demir gibi sarktırıyorlar.
Evet.
Dallar aşağı geliyor.
Ha.
Bodur bodur değil mi?
Ne?
İşte o şekilde yapacağı da
Almanlar şöyle ağaçları.
Ha.
işte biz bakmıyoruz.
Süs çamıdır belki.
Ne abi?
Çamur mu yemişmiş?
Elma,
Ha.
Ha.
Hadi geri gel Gül ablacığım.
bodur bodur, şey çiçeği, aşağı gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Senden de. Hadi.
O şekilde yapmamız lazım. Bir daha yukarı doğru gidiyor bizimkiler.
Ah gidiyorlar uşakları görüyor şimdi seni.
<laughs>
Anam babam gidiyor diyorlar. Uşaklar.
Hadi bakayım.
Ha.
Görele görele.
Hakan görüşürüz oğlum.
Allah'a emanet ol.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz amca, geri gel.
Bak okul işini unutma sakın ha. Sen beraber gidiyoruz. Ben üniversiteye başlarım, sen de ortaokula başlarsın.
Tam tersi.
Beraber gideriz senden.
Bir de karıda bir de besleme çantası yapar bana.
<laughs>
Sabahleyin.
Ben sizin kendiniz.
Hadi güle güle bye.
Hadi görüşürüz. Ah benim dayıcığım. Ha, gönlü geç dayım canım. Değil mi Hüseyin amca? Gönlü geç değil mi?
He?
Gönlümüz geç.
Arayız açıldı.
Tabii.
<laughs> O yandan al şuradan, bir zaten gitme.
Değil mi? Aklımızda dolu.
Bazıları bunu eyledim, elemi şeye duvara assın diye.
Aklımızda. Arabanın arkasında dost geziyor. Değil mi?
Evet.
Ben ona katılmıyorum Hakan.
Değil mi? Yaş kaç olursa olsun.
Ne olursa olsun ya.
Hasta şeyleri.
Gövül, gövül.
Ha.
Geç. Her şey isteyecek.
Ha.
Ben gezdiremiyor.
Helal olsun. Hüseyin amca bu genç senden her şey öğrenecek. Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz oğlum.
Boğuyor boğuyor.
Ah kıymet.
Sen
Görüşürüz amcacığım.
Gülşen'e her...
<laughs> Almar bak selam veriyorsun ha.
ya zımpara yapıyor diyor.
Ah dayıcığım benim. Çok iyidirler çok.
Zımpara zımpara ya.
Ha.
Aha boya yapacağız.
Gülşen'e falan selam söyle Gülşen'e.
Aleykümselam gittim sana söyleri.
Öptüm onu.
Tamam.
Güle güle görüşürüz, gene gelin.
Aa, hadi bakayım. Dikkat et. <laughs> Sabah bak böyle güldük biraz.
Gel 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 gel.
Bak yanında su var bizim bu ne su talla bereketli bizim be. Her yer su fışkırıyor arkadaş. He? Su dondur baksanıza. İçme suyu gibi. Çok bereketli. Yağmur çok gibi bizim buraya. Yaz günü çok yağmur yağdı. Şimdi çok yağmur yağıyor.
Kaçılı kaldı vallahi her yer.
Gel.
Bak bu bir kere sana takılıyorsun ha.
Ta şimdiden beri uğraşıyor.
Ha bir bak palto yırtmış.
Hakan boyuna rahatsız ediyor oğlum.
Hadi bakayım.
Ne rahatsızlığı? Gel sen ayıp ediyor. Deme öyle.
Oğlum mu? Oğlum öyle şey.
Çılbır işte çılbır horoz gel.
Ta horoz keseceğiz. Görüşürüz.
Hadi bakayım, Allah'a emanet ol.
Görüşürüz, güle güle gene gelin.
Hadi bakayım.
Horoz gibi, horoz yemeli yakında. Bak su geçiyor. Yavaş soğuk ya. Baksana dumdur su.
Aa, şuraya bak.
Bak gene de o açtığımız iyi oldu.
Değil mi? Bayağı soğuk ya. Bak su geliyor bak şuradan, bak su akıyor şuradan. Arkadaşlar. Su gördünüz mü? Hani bu su nereden geliyor kız?
Aha bu su nereden geliyor lan?
Gene biraz su patladı. Su patladı bir anne. Su patladı herhalde bir yerden gene.
Burada su yok ki.
Bu su dumdur. Bu akma suyu değil.
Dunduru. Şimdiye kadar gitmesi lazım bu suyun.
Ha bu şey suyu mu kula?
Ama neyse
Bizim hayvanın suyu
Su aktı herhalde buradan. Allah Allah. Baksana ya.
burada bizim şey boru yok mu lan?
Burada boru yok.
Su da yok tarlada.
Yok lan.
Bu nereden geliyor?
Tarla tam suyun çekti de.
Ama daha makine su, gar suyu gibi bu ha. Hüseyin amca gitti bak Bağda yana.
Yalısını gider.
Saniye geliyor araba saniye.
Ha. Ah bu hocam. Bak Hüseyin abi seni koca gelin yaptı.
Yaptı, Sinan yaptı.
<laughs> Koca gel.
Sinan laf yok.
Koca gelin. Gel bakay. Mancar pişiriyor bize. Bak bu ama aklım baktı gördün mü? İrkildi. Kış gün ayaz bakın şişe bak be. Arkadaşlar şişe bak ayaz bakın. Ay şuna bakın. Ne güzel açmış ya. Ayaz var.
Ben bunu yolu kenarına koyayım.
Vallahi billahi. Anam da burada. <laughs> Ana koca gelin ne yapıyor seni?
Boşluğu ne yapacak?
<laughs> Boşluk bakalım. Hadi bakayım. Koca gelin bugün 20 yaşında. Nereye koca gelin oluyor? Bu anlamadım gitti ben bu işe bir şey. <laughs> Hadi bakalım.
Şu
Etrafımız baksa günlük.